Derin ve kesintisiz, sizi dinlenmiş ve enerjik bırakan bir uykuya geri dönme yolculuğuna hoş geldiniz. Gece boyunca sürekli tuvalet molaları vermeden dinlenmenize yardımcı olan mütevazı bir meyveyi hayal edin. Bu kulağa pek olası gelmeyebilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan ve ötesindeki milyonlarca yaşlı yetişkin, gece idrara çıkma nedeniyle her gece 2 ila 3 saatlik uyku kaybediyor. Bu sadece küçük bir rahatsızlık değil, kan basıncını yükseltir, hafızayı bulandırır ve sabah yürüyüşleri veya basit ev işleri gibi günlük görevlerin olması gerekenden çok daha ağır hissettirmesine neden olur. Birçok yaşlı bunu yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olarak kabul eder. Ancak bilim umut verici bir alternatif sunuyor. Bugün, doğru zamanda yenilen bir meyvenin mesanenizi nasıl sakinleştireceğini, gece uyanmalarını nasıl azaltacağını ve vücudunuzun özlem duyduğu derin, dinlendirici uykuyu nasıl geri getireceğini paylaşacağım. Bu karmaşık bir diyet veya ilaç değil, vücudunuzla birlikte çalışan nazik, doğal bir değişikliktir. Başlamadan önce sizinle bağlantı kurmayı çok isterim. Bunu nereden izliyorsunuz ve saat kaç? Lütfen düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Sözleriniz bu yolda başkalarına ilham verebilir. Eğer bu mesaj size hitap ediyorsa, lütfen beğenmeyi ve gecelerinizi iyileştirmek ve sabahlarınızı aydınlatmak için, basit ipuçlarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. 60 yaşın üzerine çıktıkça, vücut uykuyu etkileyen ince ama önemli değişiklikler geçirir. Önemli bir değişiklik, böbreklere uyku sırasında idrar üretimini yavaşlatmaları için sinyal veren bir hormon olan vazopressini içerir. Yaşla birlikte vazopressin seviyeleri düşer. Bu da böbreklerin sıvıyı gündüzle aynı hızda filtrelemesine neden olur. Bu, ekstra su içmemiş olsanız bile mesaneyi daha hızlı doldurur. Teksas'ta saat 22.00'da uykuya dalan, ancak böbrekleri gece moduna geçmediği için gece 1.00 ve 3.00'te uyanan bir emekli hayal edin. Bu hormonal değişiklik, sağlık için gerekli olan derin dinlenmeyi sessizce bozar. Böbrekler ve mesane de yaşla birlikte daha hassas hale gelir. Böbrekler daha yavaş filtreleme yapar, sıvıları dengelemekte zorlanır. Mesane ise gençlik yıllarındaki 350-400 mililitreye kıyasla sadece 150 mililitrede aciliyet sinyali verir. Mumbai'de bir zamanlar 8 saat kesintisiz uyuyan, ancak şimdi vücudunun dinlenmeye duyduğu özleme rağmen yarı dolu bir mesane tarafından uyandırılan bir büyükanneyi hayal edin. Bu bir zayıflık işareti değil, vücudun beyinle nasıl iletişim kurduğuna dair doğal bir değişimdir. Günlük alışkanlıklar, farkında olmadan sorunu kötüleştirebilir. Akşam 7.00'den sonra büyük miktarda su, çay veya hatta hafif çorba içmek rahatlatıcı hissettirir. Ancak mesaneyi yanlış zamanda aşırı yükler. Florida'da akşam 9.00'da bitki çayı içen bir emekli, bunu saat 2.00'da uyanmasıyla ilişkilendiremeyebilir. Çoğu sıvıyı günün erken saatlerine kaydırmak gibi basit ayarlamalar, bu gece yarısı uyanmalarını önemli ölçüde azaltabilir. Kesintili uykunun etkisi, yorgun hissetmekten daha fazlasıdır.
Karanlıkta tuvalete tekrarlanan yolculuklar, yaşlılar için ciddi bir endişe kaynağı olan düşme riskini artırır. Kesintili uyku ayrıca zihni bulanıklaştırır, hafızayı zayıflatır ve sabah aktivitelerinin sevincini azaltır. Bazı yaşlılar, kötü uykunun katkıda bulunabileceğinin farkında olmadan bunama veya kalp sorunları hakkında endişelenirler. İyi haber ne? Bu değişiklikleri anlayarak ve küçük ayarlamalar yaparak daha derin bir uyku, daha keskin sabahlar ve vücudunuz üzerinde yenilenmiş bir kontrol hissi kazanabilirsiniz. Yaşlanma zorluklar getirir. Ancak bu, dinlendirici gecelerden vazgeçmek anlamına gelmez. Tek bir meyve gerçekten uykunuzu değiştirebilir mi? Sayısız yaşlı için cevap kesinlikle evettir. Bu meyve, yaşlı yetişkinler için küçük ama güçlü bir müttefik olan vişnedir. Sıradan görünümüne rağmen, vişneler dinlendirici uykuyu destekleyen besinlerle doludur. Yanlış dürtüleri azaltan, kan damarlarını ve mesane kaslarını gevşeten potasyum içerirler. Genellikle sakinleştirici mineral olarak adlandırılan magnezyum, sinir sistemini yatıştırır ve kalp atışını düzenler. En önemlisi, vişneler, beyne dinlenmesi için sinyal veren bir hormon olan melatoninin az sayıdaki doğal kaynaklarından biridir. Sert hissettirebilen takviyelerin aksine, vişnelerdeki melatonin, uykuyu doğal olarak davet etmek için diğer besinlerle uyum içinde nazikçe çalışır. Bu besinler gece tuvalet molalarını nasıl azaltır? Potasyum, gereksiz mesane kasılmalarını en aza indirir ve sadece az miktarda idrar varken acil sinyalleri önler. Magnezyum, mesane kaslarını ve sinir sistemini sakinleştirerek sizi uyandıran ani dürtüleri azaltır. Melatonin, daha derin uyku aşamalarına girmenize yardımcı olur. Bu da hafif bir rahatsızlıktan veya kısmen dolu bir mesaneden uyanma olasılığınızı düşürür. Bu bileşikler birlikte, vücudunuzun daha huzurlu bir şekilde dinlenmesini sağlayan koruyucu bir kalkan oluşturur. Araştırmalar bu faydaları destekliyor. Bir Amerika Birleşik Devletleri çalışması, akşam vişne suyu içen veya bir porsiyon vişne yiyen yaşlı yetişkinlerin daha uzun ve daha derin uyuduğunu buldu. Başka bir deneme, vişne tükettikten sonra melatonin seviyelerinin doğal olarak yükseldiğini ve daha az gece kesintisine yol açtığını gösterdi. Hindistan'da doktorlar benzer sonuçlar kaydetti. Akşam rutinlerine vişne ekleyen hastalar, haftalar içinde daha sakin geceler ve daha az gündüz yorgunluğu bildirdi. Bu bulgular mütevazı olsa da tutarlıdır ve kesintili uykuyla mücadele edenler için fazladan bir saat bile dinlenme günlük yaşamı değiştirebilir. Gerçek hikayeler bunu hayata geçiriyor. Kaliforniyalı 75 yaşında bir adam, daha önce gecede 3 kez uyanır, karanlıkta temkinli bir şekilde tuvalete giderdi. Akşam yemeğine bir avuç vişne ekledikten sonra bu uyanmaları gecede bire indirdi ve bunu sessiz bir hediye olarak tanımladı. Delhi'de bir büyükanne, gece geç saatteki bisküvisini küçük bir kase vişneyle değiştirdi ve yıllardır ilk kez şafağa kadar uyudu. Sabahları daha parlak, hafızası daha keskin ve enerjisi daha güçlü hissetti. Bunlar bir gecede mucizeler değil, vücudun hala nazik değişikliklere tepki verdiğinin kanıtıdır.
Vişneler bir tedavi veya ilaç yerine geçmez. Ancak çoğu insan için uygun fiyatlı, güvenli ve yaygın olarak bulunur. Akşam küçük bir porsiyon, vücudunuzun ritmini değiştirebilir ve dinlendirici uykunun geçmişte kaldığını düşünenlere umut verebilir. Amerika, Hindistan ve ötesindeki yaşlılar için bu basit meyve, sakin geceleri ve canlı sabahları geri getiriyor. Uykuyu iyileştirmek için vişne kullanırken zamanlama kritiktir. Yatmadan yaklaşık bir saat önce yemek, vücudunuzun melatonini, magnezyumu ve potasyumu emmesini ve beyne dinlenmeye hazırlanması için nazikçe sinyal vermesini sağlar. Bunu, yatağa yerleşmeden önce ışıkları kısmak gibi düşünün. Yatmadan çok kısa bir süre önce vişne yemek hafif mide rahatsızlığına neden olabilir. Bu yüzden sindirimin rahatça çalışması için o bir saatlik pencereyi hedefleyin. Porsiyon boyutu da aynı derecede önemlidir. Bir fincan taze vişne, yaklaşık 140 gram veya küçük bir bardak şekersiz vişne suyu hem güvenli hem de etkilidir. Daha fazlası daha iyi değildir. 2 veya 3 fincan yemek kan şekerini yükseltebilir, şişkinliğe neden olabilir veya mideyi rahatsız ederek iyileştirmeye çalıştığınız uykuyu bozabilir. Miktar yerine tutarlılık daha önemlidir. Her akşam küçük, düzenli bir porsiyon, düzensiz aralıklarla yenen büyük miktarlardan daha iyi çalışır. Vücudunuz nazik, tahmin edilebilir rutinlerle gelişir. Vişneler, hafif, uyku dostu yiyeceklerle harika bir şekilde eşleşir. Amerika Birleşik Devletleri'nde sindirimi desteklemek için lif ekleyen küçük bir kase yulaf ezmesiyle deneyin. Bazıları vişneleri ılık süte karıştırarak ekstra rahatlama için melatonini triptofan ve kalsiyumla birleştirir. Hindistan'da vişneler, hafif bir akşam lapası veya bir dilim tam buğday tostuyla tamamlanır ve ağır tatlılara veya kızarmış atıştırmalıklara daha sağlıklı bir alternatif sunar. Bu basit eşleşmeler, meyvenin faydalarını artırarak uykuya geçişi daha pürüzsüz hale getirir. Yaygın hatalardan kaçının. Özellikle tatlı olan çok fazla vişne yemek, şişkinliğe veya kan şekeri yükselmesine neden olarak huzursuz bir uykuya yol açabilir. Olgunlaşmamış veya aşırı ekşi vişneler sindirimi tahriş ederek gece rahatsızlığa neden olabilir. Vişneleri ağır yemeklerle, kızarmış yiyecekler, baharatlı köri veya zengin tatlılar gibi eşleştirmek, midenin aktif kalmasını sağlayarak derin dinlenmeyi engeller. En iyi sonuçlar için hafif, kolay sindirilebilir yiyeceklere sadık kalın. Chicago'lu bir büyükanne, gece geç saatteki kurabiyesini vişneyle değiştirdi ve haftalar içinde yeni bir enerjiyle uyandı. Haydarabad'da bir adam akşam yürüyüşünden sonra vişne yedi ve sabah duaları için dinlenmiş uyanmaya başladı. Bu küçük değişiklikler, sessiz değişikliklerin büyük sonuçlara yol açabileceğini gösteriyor. Bazı yaşlılar, vişnelerin kan basıncı veya mesane sorunları gibi durumlar için ilaçların yerini alabileceğini umuyor. Vişneler güçlü olsa da reçeteli tedavilerin yerine geçmezler. New Jersey'li bir kadın, vişne yemeye başladıktan sonra ilacını bıraktı ve sadece birkaç gün içinde kendini kötü hissetti. Vişneler destekleyici bir müttefiktir. Bir yerine geçici değil. Daima doktorunuzun tavsiyelerine uyun.
Diğer bir yanlış kanı, daha fazla vişnenin daha iyi sonuçlar vereceğidir. Aşırı yemek, şişkinlik, mide ekşimesi veya kan şekeri yükselmesine neden olabilir. Araştırmalar, bir fincan vişnenin yan etkiler olmadan uykuyu desteklemek için yeterli olduğunu öne sürüyor. Dallaslı bir adam, daha hızlı sonuçlar umarak porsiyonunu 2 katına çıkardı. Ancak mide kramplarıyla sonuçlandı. Vişnelerin sihrini yapmasına izin vermek için anahtar ölçülülüktür. Bazıları, bu tavsiyenin sadece belirli kültürler için geçerli olduğunu düşünüyor. Vücudun vişnelere tepkisi evrenseldir. Melatonin, potasyum ve magnezyum, Michigan'da veya Mumbai'de aynı şekilde çalışır. Fark, vişnelerin nasıl keyifle yendiğindedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yulaf ezmesiyle veya Hindistan'da lapa ile. İlkeler kültürler arasında tutarlı kalır. Bu da onu herkes için bir çözüm haline getirir. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir verandada oturan, sabah güneşinde kahve yudumlayan büyükanne ve büyük babaları hayal edin. Aylar önce tuvalete gitmek için defalarca uyanır. Bu da onları uykulu ve yorgun bırakırdı. Akşam rutinlerine vişne ekledikten sonra şimdi 5 veya 6 saat kesintisiz uyuyorlar ve dinlenmiş uyanıyorlar. Sabahları, aile ziyaretleri, mahalle yürüyüşleri veya topluluk toplantıları için enerji doludur. Veranda artık bir yorgunluk yeri değil, neşe ve bağ kurma alanıdır. Hindistan'da, gün doğumunda bir avluda, tapınak çanlarının usulca çaldığı büyükanne ve büyük babaları hayal edin. Bir zamanlar kesintili uyku, sabah duaları sırasında onları uykulu bırakır, vücutları ağırlaşırdı. Vişne yedikten ve alışkanlıklarını ayarladıktan sonra, açık zihinler ve hafif adımlarla uyanır, kahkahalarla festivallere katılır veya torunlarıyla oynarlar. Artık karanlıkta düşmekten korkmadan güvenle tapınak merdivenlerini tırmanıyorlar. Bu lüksle ilgili değil, haysiyet, enerji ve yaşlanmanın dinlenmekten vazgeçmek anlamına gelmediğini bilmenin verdiği rahatlıkla ilgilidir. Bu sahneler, ister bir Amerikan verandasından ister bir Hint avlusundan olsun, dinlendirici uykunun ulaşılabileceğini gösteriyor. Vücudunuz hala nasıl dinleneceğini biliyor. Sadece nazik bir rehberliğe ihtiyacı var. Vişneler, bilinçli alışkanlıklarla birleştiğinde tuvalet molalarını azaltabilir, enerjiyi geri getirebilir ve vücudunuzun hala iyileşebileceğini size hatırlatabilir. Sizi 3 gün boyunca vişne denemeye davet ediyorum. Yatmadan bir saat önce küçük bir avuç vişne yiyin veya bir bardak şekersiz vişne suyu için. Tuvalet molalarınızın azalıp azalmadığını veya sabahlarınızın daha hafif hissedilip hissedilmediğini fark edin. Bu bir mucize değil, vücudunuzun nasıl tepki verdiğini görmek için basit bir deneydir. Vücudunuz hala nasıl dinleneceğini hatırlıyor ve bu, onu yeniden keşfetmeye giden ilk adım olabilir. Lütfen deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Yatma rutininiz nedir? Vişne veya diğer sakinleştirici yiyecekleri denediniz mi? Hikayeniz, mücadelesinde yalnız hisseden bir başkasını cesaretlendirebilir. Eğer bu size hitap ediyorsa, yaşlı yetişkinler için tasarlanmış haftalık ipuçları almak için abone olun ve bildirimleri açın.
Bunu yorgun uyanan bir arkadaşınızla veya komşunuzla paylaşın. Bu, günlerini değiştiren küçük bir nezaket eylemi olabilir. Her hafta size sağlığınızı ve bağımsızlığınızı desteklemek için pratik, bilimsel temelli ipuçları getireceğim. Karmaşık programlar veya pahalı tedaviler yok. Sadece gerçek hayatlarda kök salmış nazik adımlar. Daha iyi gecelere ve daha aydınlık sabahlara giden bu yolda birlikte yürüyelim. Her seferinde bir küçük değişiklikle.